Minişler, Miniş Kenti. İyi seyirler. Kankiler azıcık müzik açsak. Çok sessiz oldu ya. Hadi azıcık müzik açalım. Hayır, müzik benim kulaklarımı tırmalıyor resmen. Ben müzik falan istemiyorum. Ama müzik olsa çok güzel olur. Evet, harika olur. Ben müzik seviyorum. Bir dakika, bir dakika, oylama yapalım. Çoğumuz müzik diyor. O zaman müzik açalım. Müzik isteyenler. Ben, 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 ben. Hadi ben de olsun. Müzik istemeyenler. Ben, ben. Çoğunluk kazandı. Hadi bakalım müzik açıyoruz. Ne açalım? Bari Apıt'ı açın ya. O güzel. Tamam. Bip. Ya şu Miniş kentinde çok ev yok ya. Hiçbir eve giremiyorum ya. Biz böcekler olarak buna son vereceğiz. Değil mi arılar? Değil mi karıncalar? Değil mi Yusufçuklar? Değil mi e, neydi? Kelebekler? Değil mi e, uğur böcekleri? Ya ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İsyan mı ediyorsun? Ne yapıyorsun ya? Neyse ben biraz atıştırmalık yiyeceğim. Hayır yani örümceğiz de böceğiz de ama yani acıkmaya hakkımız var en azından. Şu kuşlar çok güzel ya. Keşke benim de onlar gibi tüylerim olsa. E, örümceklerin tüyleri var. Senin de azıcık kılın var. Ya o anlamda değil ya. Uçmak istiyorum ben. E senin kanatların var. Neyden mutlu olamıyorsun be? Evet. Mesela benim krema kafam var. O kadar güzel ki. Ya Yusufçuk, ee, şey kelebek konuşmayın ya. Başka yemek yapacağım ben. Bluk bluk bluk. Oh ne kadar güzel yüzdüm ya. Ah. <coughs> Ah. Hadi bir daha dalacağım. Bir daha dal. Bir daha dal. Sen neden ikide bir nefes alıp veriyorsun? Canım ben akciğerli balığım. otuz dakikada bir nefes almazsam ölürüm be. Sizin gibi şey değilim. Hani böyle her zaman suyun altında nefes al nefes ver değilim. Ayrıca senin suyun altında olman gerekmiyor mu? Senin de olman gerekmiyor mu? Sen balıksın. Hayır be. Ben karada da suda yüzerim arkadaşım. Woohoo! Ben bir ahtapotum. Denizde yüzerim.
Merhaba. Hey ornitorenk. Efendim. Hadi dalma yarışı yapalım. En çok nefesini tutan kazansın. Pekala Kunduz kardeş. <gasps> Ye, ben kazandım. Ben yavaş bir geze... Pardon. Ben yavaş bir kaplumbağayım, yavaş yavaş dönerim. Kelimem bitti, bulamadım şarkının devamını. Köpük köpük olduk her yer. Atlıyorum. Üç, iki, bir. Ay yok yok. Hadi bakalım. Üç, iki, bir. Ya benim şuralarda bir yerlerde kardeşim olacaktı ya. Nerede bu monkey? Ya monkey gel buraya. Ya boş ver ya. Ya hala bu zorbalığın sonu videosundan çıkamadı mı? Allah'ını seversen bir sus ya artık. Bir sus, doğru düzgün çocuk ol ya. Azıcık yüzmeye gidelim. Hayır. Ben kendi başıma takılacağım. <laughs> Neyse, yüzmeye gideceğim. Woohoo! Ya benim buralarda bir yerlerde öğretmenim olacaktı. Merhaba öğretmenim. Ana Monkey, ne haber, nasılsın? Sen yoksa hala düzelmedin mi? Yok yok, şaka yaptım. <laughs> Şimdi benim ne yapmam gerekiyordu? Benim kuş çalmam gerekiyordu. Kuş yemem gerekiyordu galiba. Ne, ama tavşan da yiyebilirim. Oradaki tavşan bana mı öyle geliyor? Yok ya, ben etçil değilim. Arkadaşlar ya. Hayır yani insanların dünyasında köpeklere alt tarafı kemik veriyorlarmış. Hayır bu kadar da cahillik olmaz ama. Ya evet evet, biz de çiğ balıkla yetiniyoruz artık. Azıcık pişirseler ne olacak? Ya midemiz bozuldu ya. Evet gerçekten çok siniri bozucular.
Ya arkadaşlar, keşke kuş olsam da şu kuş partilerine katılsam. Çok eğlenceli diyorlar. Bence hiç eğlenceli değil. Bizi gagalıyorlar. Ya tamam, sözümü geri alıyorum. Oh, hazine avına çıkacağım şimdi. Of, bir şey bulamadım. Aa, hayır, bu piranoymuş. Bu birazcık şurada dursun. Bir dakika. Bu ne? Bu, bu, bu neyin şeysi be? Bu neyin bir şeyi? Bu, bu ne bu? Bu ne ya? Bu ser. Ay vallahi ben hiçbir yerimi kirletemem ya. Ay ne güzel ıslanıyoruz amanın ne kadar güzel. <laughs> Hayır yani. Ben asla suya girip o güzel tüylerimi kirletmek istemem. Yazık ya. Vallahi yazık. Ah! <laughs> Şimdi gördün ıslanmayı. Ah, inanamıyorum. Aa, o kadar taramak için uğraşmıştım. Hayır ya. <laughs> Neden? Neden? Böyle şeyler sürekli insanların başına geliyor. Neden? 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 Ya şu da çalışmıyor bir türlü. Hı, çalıştı. Bluk. Ah, şu çocuklar için park yapmaları çok iyi olmuş. Woohoo! Evet, gerçekten yüzmeyi bilmeyen çocuklar buraya geliyor. Çok eğlenceli. Ben buranın prensiyim. Ben buranın kralıyım. Woohoo! Ay affedersin, bu at sesiydi. Ay eşek sesiydi. Bu koyun sesi. Ben artık oyun oynayacağım. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin, bana bırakmayın burada. Yardım edin. Yardım edin. Yardım mı? Geliyorum hemen. <laughs> Ay vallahi sağ ol. Nefessiz kaldım şurada. Beraber oynayalım mı? Olur. Ya hadi be. Ne, hangi, hangi, hangi oyuncakları alacaksan al artık ya. Bir saattir şurada bekliyoruz. Çabuk ol azıcık. Ya tamam ya. Şu fareyi alacağım. Bir tane al ama, tamam mı? Ya zaten bir tane aldım ya ama abarttın. Tamam hadi iki tane al. Yes ama görmeyeyim. Tamam şunları aldım. Hmm, bu otuz beş T L'ymiş ya. Bu fare otuz beş T L'ymiş. Yok artık. Hayır ya. Oyuncaklar bu kadar pahalı mıymış? Ay duydunuz mu duydunuz mu? İnsanların dünyasında bir oyuncak bin beş yüz altmış iki T L'ymiş. Öyle bir T L mi var ya? Yok artık, daha neler. Böyle demişken de acaba hangisini alsam? E, bakar mısınız? Pardon. Ben bu arada çalışmıyorum. Of, kime sorsam ki? Ee, ha evet, buraya ben bakıyorum. Ha merhabalar. Şey, e, burada acaba en uygun liraya ne satılıyor acaba? Burada süsleme, süsleme malzemeleri falan filan var. Burada en ucuza şunlar satılıyor. Hemen <coughs> Evet. Burada en ucuza şu tarak satılır efendim. Yani şu kırmızı tarak satılıyor. Başka bir şey isterseniz alabilirsiniz. En ucuz, en ucuz olan şey bu. Bir de şu çanta efendim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek? Tamam. O zaman ben bu tarağı alıyorum. Bunu bırakıyorum. Bunlardan fön makinesini alacağım. Evet, sanırım bu kadar yeterli, bakalım. Ben ne alsam ya? Of, bir sürü şey var. Ne alsam acaba? Hmm. Hmm, ya şu termos beş mini kuruşmuş. Şu çantada altı mini kuruş. Alıyorum ben bunları. Ha bak bak, buradan istediğini alabilirsin. Ben şuradaki reyona bakacağım. Oo, ne istersen alabilirim demek ki. Hmm. Of, bu kuzen olarak ablam da ya, ablam da çok sinir bozucu bir ya. Neyse. Ama bak beş. Aa, pardon. En fazla iki tane. Tamam ya. Şu kurabiyeden almak istiyorum. Çok güzel geldi gözüme. Hı, bir de şunu alacağım. Of, bir şey bulamadım. Hmm, ne lazımdı bize? Portakal suyu lazımdı. Doğru ya.
Evet. Ee, şuraya da bakacağım. Şuradan salata alacağım. Ay buranın sonunda ne olduğunu hep merak etmişimdir. Burada çıkacağım. Ay ne kadar uzun bir merdivenmiş. Merhabalar. <gasps> Örümcek partisine girdi. Abi ben ne yaptım? Bir şey mi yaptım? Örümcek partisine mi girdin sen? Aa, tamam iniyorum iniyorum. Buradan sakın çıkmayın. Ay ne abarttın ya. Kaçın. Hmm, eski okul çantasını alacağım galiba. Renklerini çok beğendim. Bence ondan alma hiç moda değil. Ah! Aa, ne yaptığınızı sanıyorsunuz efendim? Ana atladı kadın. Her neyse. Burası zaten alçak değil. Ay çok alçak. Pardon. Hmm, ben şu parkın görevlisiyim. Şu akvaryum çok boş kaldı ya. Orayı doldurmak için ne yapabilirim? Hmm. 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 Aa buldum. Şuradaki süslemelerden alabilirim. <gasps> Abla benim en sevdiklerimi alıyor. Ya tamam kadın istemiş, ne olacak? Hemen şunları alayım. Bu binden farklı yerdeki miniş kentine şimdi bu videoyla kapatıyoruz. Hoşça kalın. Birazdan gece olacak ve bu miniş kenti kararacak. Ve sizlere de görüşmek üzere diyorum. Sizleri çok seviyorum.